Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Honda Paratrike'ımızın daha önce de göstermiştim. Şu an Yılmaz Gümüş arkadaşımız LPG taktıracakmış o da. Bazı soruları oldu. Hem ona yanıtlamış olacağım hem de bu şekilde sizlere de göstermiş olacağım. Biliyorsunuz bizim Honda Silverwing Paratrike'ımız LPG ile çalışıyor. Yani benzin artı LPG diyelim. Sıralı sistem var üzerinde. Şimdi o sistemi daha önce yaptığım bir video vardı. Daha o zaman montaj halinde değilken böyle parçalar yerde duruyor. Yerde durarken bir size tanıtmıştım. Bunu işte paramotora, paratrike'a monte edeceğim ve artık LPG ile uçacağız diye. Ki daha sonra yaptıktan sonra bir montajı nasıl yaptık, neyi nereye taktık bir video yapmadık. Şu an onu yapacağım. Hem Yılmaz Gümüş arkadaşımıza böylece göstermiş olacağım. Aynı zamanda sizler de Honda Silverwing sahibi olan arkadaşlar LPG taktıracakları zaman bir faydamız olsun bizim de. Nereye ne takılıyor görsünler. Herkesin bilgisi olsun istedim bu konuda. Evet, şimdi ilk baştan depodan başlayalım. Depo 10 litrelik. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bakın. 10 litrelik bir yakıt tankı. Şurada alttan çıkışı var. Burada valfi var. Şu valf solenoid valf, gazı açması için. Buradan da dolum yapılıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir kapağı var. Bu kapağı açık. Tabancayı buradan takılıyor. Buradan dolum yapıyoruz LPG'ye. Evet, bu şekilde 10 litrelik bir tankımız var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim alttan. Evet, bu LPG tankı şuradan dolum yeri. Şu da şu bakır boruda bakın buradan gelen şöyle gidiyor. Bu da motora giden. Şimdi takip ediyoruz o bakır boruyu. Aynı zamanda bir iki tane de kablosu var yanında. Ondan beraber gidiyor geriye. Şuradan bakın. Şuradan kıvrılıyor ve regülatöre giriyor arkadaşlar. Bu regülatörün içinde su dolaşıyor. Bu arada markasını da söyleyeyim. Şurada yazıyor zaten Atiker diye. Atiker'in cihazı bu arkadaşlar. Şöyle yakından görün. Atiker.
LPG buradan giriyor arkadaşlar. İçinde sıcak su devir daim yapıyor. Buradan gaz iyice ısındıktan sonra şu kalın hortumdan motora doğru devam ediyor. Şimdi bu hortumu takip edelim. Kalın hortum geliyor şuraya arkadaşlar. Şurada bir vakum regülatörü var. Bu vakum regülatörü nedir? Bakın burada bir sürü soket kablolar giriyor bu vakum regülatörüne. Bu arkadaşlar motorun devrine göre gaz geçişini sağlıyor buradan. Ona da bir tane bakın şuradan bir gaz girişi var. Bu kalın hortum gaz çıkışı motora doğru giden. Şuradan bakın filtreye geliyor. Bu filtreden de şuraya enjektörlere doğru geliyor arkadaşlar. Şurada iki tane solenoid valfimiz var bizim. Bu solenoid valflerden motorun ateşleme zamanına göre beyin açıyor, sağ ve sol enjektörlere gazı veriyor.
Bunu dönüştürülmüş arkadaşlar bu enjeksiyon. Hazır şu an LPG ile çalışmaya. İlaveten ne yapılmış? Bakın. Şimdi benzin buradan girirken benzini gerektiğinde açılacak veya gerektiğinde kapanacak. Şunlar ilave yapılmış arkadaşlar, gaz girişleri. Buradan gene birinci silindir ve ikinci silindire gaz buradan verilecek. Şöyle göstereyim.
Şuradaki iki hortum, diğeri de buna girerek bunlar gaz girişleri. Gazın miktarı ne kadar geleceğini belirleyen de şuradaki vakum arkadaşlar. Şurada buradan vakumu alıyor. Bu da vakum. Şimdi bunu da buna takalım. Bu arada vakum hortumu da arkadaşlar şu. Bakın hemen üstte buradan motorun silindir tarafından baktığımızda sol enjektörün oradaki ne bir tane çıkış takılmış. Aynı bakın şunun da yeri var ama delinmemiş. Buraya gazı monte eden arkadaşlar delmişler. Bir tane lüle takmışlar hortumu bağlantısı için. Bu hortum bağlantısı nereye geliyor? Az önce gösterdiğim şurada gaz regülatörü var demiştik. Bakın hortum burada. Şu gaz regülatörüne yanına geliyor. Şuradan devam ediyor. Evet, şuraya geliyor arkadaşlar. Bu vakum, bu motorun devrine göre bu gazı ya çok açıyor ya az açıyor. Buradan motorun devrini algılıyor. Şu vakum sayesinde motor devrini algılıyor bu. Ona göre gazı açıyor veya kapatıyor. Dediğim gibi şu gaz hortumu buradan gidiyor. Şuradan bir filtreden geçiyor. Ondan sonra solenoidlere geliyor. Şimdi Esas bu tarafa bakalım arkadaşlar. Bize esas önemli olan. Şimdi bu regülatörü bağlarken büyük bir ihtimal şimdi siz taktırmak isterseniz bunu bir gaz firmasına götüreceksiniz. Gaz montaj yapan bir firmaya. Onlar da diyecekler ki ya biz böyle bir motora hiç takmadık. Nasıl takacağız? Siz bu videoyu gösterebilirsiniz. Bakın bir arkadaşlar biz bunu böyle takmışlar ve muntazam bir şekilde çalışıyor. Sorunsuz. Şimdi arkadaşlar regülatör burada montajlı. Şuraya biz bağladık. Bakın şurada bir tane kulak var. Bu tutuyor bunu. Şurada ortadan bağlı. Bir de buraya bağlı tutuyor. En üst hortum. Şuradan bir giriş var, bir çıkış var. Giriş olan bakın normalde bu hortum şuradan direkt geçiyordu böyle. Bu arada bu termostat motor soğukken kapalı oluyor. Devir daim yapmıyor. Motor suyu içinde ısındıktan sonra bu açıyor. Ondan sonra buradan su geçiyor. Biz buradan hortumu kestik. Şu hortum normalde bütündü. Kestik. Araya bir tane T koyarak buradan çıkış aldık. Su buradan regülatöre giriyor. Regülatörden dolaşıp regülatörü ısıtıyor. Buradan da çıkıyor arkadaşlar aşağıya. Aşağıya çıkan hortum nereye gidiyor? Şimdi onu göstereceğim size. Radyatörün en alt kısmına gidiyor arkadaşlar. Bakın buradan normalde şu radyatörün en alt kısmı buradan direkt bağlıydı. Biz yine hortumu kestik. Araya bir tane T koyduk. Buraya verdik. Suyun dönüşü burada. Bu şekilde alttan çıkıyor. Bu tarafa doğru gidiyor aşağıya. Yani giriş bu, çıkış bu, böyle diyelim. Regülatörümüz burada. Burada esas göstermek istediğim başka bir şey daha var arkadaşlar. Biz paratrike'ımızı yaparken bakın burada karabinamız var. Şöyle göstereyim. Şu karabina ağırlığı taşıyan kısım. Dikkat ettiyseniz genelde şu an mesela burası 100 kilo, 80 kilo, 60 kilo, 30 kilo çocuk veya tek başımıza uçarken en son kademe burası. Burasını kullanıyoruz. Çok zayıf bir pilot olursa burayı da alabilir. En son yani şu en son böyle zayıf pilotlar için. Ama 75-80 arası bir pilot tek başına uçarsa burası. Burası önüne bir 30 kilo çocuk alırsa, burası 70-80 kilo bir yolcu, burası 90 kilo yolcu, burası da 100 ila 110 kilo maksimum. 110'un üstüne alamayız zaten. Bu şekilde karabina ayarlarımız. Şimdi burada esas size göstermek istediğim başka bir olay var. Dikkat ettiyseniz bizim depolarımız her ikisi de trike'ın tam karabina bağlantı kısmının ortasına yakın monte ettik.
Neden? Çünkü bu depoyu ta uç kısma koymadık veya ta motorun arka kısmına koymadık. Çünkü yakıt azalırsa orada tahterevalli gibi ayar değişir. LPG de ortada, benzin de ortada arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz şöyle aşağıdan göstereyim. Yani karabinayla aynı hizaya yakın. Çok fazla ne burunda ne arka tarafta. Bu şekilde ayarladık. Siz de mümkün oldukça karabinanın altına koyun iki depoyu da. Biz bu şekilde yaptık. Asla denge kaybımız olmuyor böyle. Yani yakıt da benzin de bitse, LPG de bitse burada bir böyle tahterevalli gibi dengemiz bozulmuyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani depolarımız mümkün oldukça karabinanın tam altına, ortalara yakın olsun. Şu an bizim yaptığımız gibi. Evet, onun haricinde şu an şurada bir beyni var. Bakın Atiker'in. Zaten şu an buradan bir sürü kablo çıkıyor arkadaşlar. Hangisi nereye bağlanıyor onu size anlatamam. Çünkü zaten burada hepsi bantlı vaziyette. O yüzden sadece onu zaten montajını yapan usta nereye bağlayacağını bilir. Burada modeli yazıyor Atiker'in. İşte bu modeli beyin veya şöyle alttan da bir numarası var. Onu göstereyim. Buradan arkadaşlar bakın kablolar bazıları buradan geliyor göstergeye. Gösterge panelimizde şurada bizim 1, 2, 3, 4 kademe LPG'yi gösteriyor. Şu altta iki tanesi de kırmızı yanıyorsa benzin, altta iki tanesi mavi yanıyorsa gazda çalışıyor demektir. Şu an LPG yok. Çünkü ben her uçuşta LPG'yi bitiririm. Buraya garaja getirdiğimde LPG bırakmıyorum tankta. Yani şu an bir yerde bir kaçak yok. Fakat ne olur ne olmaz diye ben LPG'mi havada tüketiyorum. Öyle eve dönüş yapıyorum. Buradan seçiyoruz arkadaşlar. İstediğimiz zaman basıyoruz şu orta butona. Gazı alıyoruz veya bir daha basıyoruz. Benzini alıyoruz. Örneğin motor ilk başta çalıştırdığımızda soğukken benzinle çalışır. Şunlar kırmızı yanar. Bir müddet ısındıktan sonra şurada ısı hararet göstergesi var motorun. Bir çizgi hararet yükseldikten sonra otomatikmen beyin ısıyı algıladığı zaman otomatikmen kendisi LPG'yi alıyor kendisini zaten. Aynı araçlarda olduğu gibi bir değişen bir şey yok.
Daha sonra da diyelim ki LPG işte 4 çizgiden 3 çizgiye düştü, 2 çizgiye düştü, tek çizgiye düştü ve artık tükeniyor. Ondan sonra otomatikmen benzine geçiyor. Bir miktar sürekli benzin bulundurmamız lazım depoda. Yani benzin tankı bu. 3-5 litre bulundursak yeter. Şöyle göstereyim. Onun da burada şeyi var. Giriş yeri. Biz bunu kilitliyoruz. Şurada anahtarımız. Buradan böyle açabiliyoruz arkadaşlar. Normalde Honda Silverwing'in deposu bu böyle değil arkadaşlar. Bunu biz buraya deldik. Buraya bir tane boru kaynattık ki tabanca buradan rahat girebilsin diye. Normalde bunun yakıt koyma yeri burasıydı. Biz burayı kaynakla bir saçla kapattık. Buraya yan tarafına buradan tabancayı benzinlikte pompacı rahat sokabilsin diye buraya yaptık. Yine arkasına bir tane küçük delik koyarak havalandırma, deponun havalandırmasını çıkardık buraya bir hortumla. Bu şekilde buradan çok rahat dolduruyoruz. Şöyle bir 10 santim boru koyduk. O boruya da buradan kestiğimiz şu kapağın tutan şu tırnakları buradan kestik. Boruya kaynatarak buraya 10 santim mesafede uzağa kaynatmış olduk. Bu şekilde yine depomuzu full doldurabiliyoruz arkadaşlar. Buradan hem rahatlıkla tabancayı koyabiliyor. Öbür türlü benzinlikte buradan tabanca yanaşmıyor. Burası daha iyi oldu ve full yakıtla full doldurabiliyoruz. Tabi buradan kapağı taşana kadar doldurabiliyoruz. Bu sefer deponun hiçbir tarafında boşluk kalmıyor arkadaşlar. Tamamen yakıtla dolmuş oluyor. Bunu siz de böyle yapabilirsiniz. Size tavsiyem bu. Böyle kilitledik. Geri çevirdik. Bakın şu an evet bu kadar. Çıkmıyor artık. Anahtarımız burada duruyor bizim. Arkadaşlar bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Yine kafasına takılan bir şey olan arkadaş bana danışabilir. Depomuz burada, bakın iki tane çember var şöyle. Bu çemberler şurada birleşiyor arkadaşlar bir civatayla. Bu civatayı sıktık mı bu çember buraya sıkışmış oluyor. Bu arada altında kauçuk var bunların. Yani metal metale sürtmesin diye kauçuk var. Bakın burada süngerimsi bir izolasyon malzemesi var. Buradan da sağa sola sallanmasın diye ikinci bir saç var. Destek arkadaşlar buraya. Burada bir koltuğun takosu var. Yumuşak kauçuk takos bunlar. Onun altındakine bağlı. Şöyle bir buradan bir de diğer taraftan, iki taraftan da Saçla destekli depomuz burada sallanmasın. Bu borunun üzerinde bağlı boru taşıyor esas depoyu. Ama depo sağa sola boruda sallanmasın diye böyle destek var sağdan soldan. Tabi bu bizim kadromuza göre, siz daha farklı yapabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz olan şey, asla trike'ın şu orta kısmından uzaklaştırmayın. Şu depoyu çok ön tarafa getirmeyin veya arka tarafa motorun orayı da götürmeyin. Olabildikçe depolar, bakın bizde ikisi de burada. Pilot koltuğunun altında ikisi de. Niye? Çünkü pilot koltuğunun hemen üstünde bizim bağlantı denge noktamız. Yani şurada şöyle bir karış mesafede geziyor bu kolon. Yani en fazla 20 santim mesafede geziyor. Kaç kilo alırsak alalım değişen bir şey yok. Evet. Yine merak eden arkadaşlara özel sorularını cevaplarım. Şimdilik merak edilen bir şey varsa bana yazabilirler. Biz bu şekilde yaptık arkadaşlar. LPG sistemini yaklaşık 2 senedir de böyle uçuyoruz. En ufak bir sorun yaşamadık. Gayet güzel. İnanın 100 liralık benzinle uçtuğumuz süreyi, zamanı veya mesafeyi şu an 30 liralık LPG ile uçuyoruz arkadaşlar. Yani bu şu anda da değil, önceden de böyle. Hatta ben ilk taktırdığım zaman LPG daha ucuzdu. O zaman 100 liralık aldığım benzini 25 liralık depoyla, 25 liralık LPG ile geçiyordum. Şimdi tabii biraz benzin de arttı, LPG de arttı ama şu an yine 30 lira. 100 liralık benzinle geçtiğim zamanı havada 30 liralık LPG ile geçiyorum arkadaşlar. O yüzden bütün Honda Silverwing arkadaşlara tavsiyem, boşuna neden fazla para ödeyesiniz ki benzine. LPG burada çok daha avantajlı. LPG'nin tek bir kusuru var arkadaşlar. Mesela uçuşa gittiniz. Bir kişi uçurdunuz, iki kişi uçurdunuz. Zaten bir saat falan gidiyor o 30 liralık LPG. Diyelim ki bir saat sonra LPG'niz bitti. Orada uçuş alanında benzin gibi böyle hemen hadi depodan takviye edelim olayı olmuyor. İlla ki yakında civarda bir benzinliğe gidip tekrar doldurmanız gerekiyor. Tek dezavantajı bu. Onun dışında mükemmel bir olay. Böyle kendi zevkine uçuyorsanız arkadaşlar koyun 30 liralık gaz, bir saat boyunca uçun doya doya. Hatta single uçarsanız daha da bir saati de geçiyor. Ama tandemde uçarsanız yine bir saat rahat 30 liraya uçulabiliyor. Bu da ben her zaman söylemişimdir. Dünyanın en ucuz tandem uçuşudur paratrike'da. Yani böyle 30 liraya 100 kilo yolcu alacaksın yanına. Bir de bir saat havada kalacaksın. Öyle bir paratrike bugüne kadar yoktu arkadaşlar. Ta ki biz bunu yapana kadar. Öyle 30 lira bu kadar düşük bir maliyetle uçan bir paratrike yoktu.
Biliyorsunuz 4 zamanlı motor zaten 2 zamanlı gibi yağ derdi yok. Yağı ortadan kaldırmış olduk. Yakıt seviyesi zaten düşüktü bunun. Bu motorların Silverwing çok fazla yakıt tüketmiyor. Buna rağmen biz bir de LPG taktık bu motora. Oldu temelli beleş. Yani 2 kişi uçacaksın ve 30 liraya uçacaksın bir saat boyunca. Yani böyle bir paratrike yeryüzünde yok. Bakın bugün en çok böyle tutulan, beğenilen, şekil şeması daha düzgün olan Exciter. Biliyorsunuz üzerinde 582 motor var Rotax. O bile mi saatte minimum 15 litre tüketiyor arkadaşlar. Çok zorlarsan, eğer tırmanıyorsan sürekli veya ağır yolcun varsa 18 litre bile mi rahat yalayıp yutuyor yani. Bir de o 18 litre benzine yaklaşık yarım kilo da yağ ekliyorsunuz. Bugün yağ olmuş zaten bir dünya para. Düşünün artık bir uçuş kaça mali oluyor. Yani rahat herhalde bilmiyorum ama 150 liraları belki 200 lirayı buluyor bir saatlik bir uçuş bir Exciter'la. Bunun aynı yolcuyla arkadaşlar 100 kilo bir yolcuyla 30 liraya sadece maliyeti. Uçuşu yani 30 liraya bir arkadaşınızla, eşinizi, dostunuzu alın yanınıza bir saat boyunca uçun. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yine de sorusu olan arkadaşlara sorularını cevaplamaya çalışacağım. Evet, LPG'yi şiddetle öneriyorum. Bazıları diyor ki ya patlar, kaçak olur bilmem ne. Ya arkadaşlar, LPG her zaman kapalı alanda patlar. Bakın ben şu an garajımda ne diyorum? LPG'yi uçarak tüketiyorum, böyle garajıma koyuyorum. Yani dolayısıyla burada bir sızıntı bir yerden olsa bile mi LPG olmadığına göre bir tehlike yok. Yani LPG her zaman kapalı ortamda tehlikelidir. Hani ben buraya full depo koyarım. Burası bütün gaz olur. Şuradan benim kapım otomatik yukarı doğru tavana doğru kalkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuraylara doğru kalkıyor. Bir yerden şu panonun içinde bir kontaktörün birbirine temas anında bile mi bir kıvılcım çıkması buraya havaya uçması demektir. O yüzden ben asla garajıma bırakırken dolu depoyla bırakmıyorum paratrike'ımı. Evet, kontrol ediyorum. Bir kaçak yok. Nasıl kontrol ediyorum? LPG aldığımda bir sünger, deterjanlı bir sünger köpüklü yapıyorum. Bütün bağlantı zaten 2-3 tane bağlantısı var. Onların oralara bakıyorum. Üflüyor mu? Üflemiyor. Şu an için bir kaçak yok. Ama yine de ne olur ne olmaz garajıma paratrike'ı akşamleyin dönerken ben bütün LPG'yi havada uçarak tüketmiş oluyorum. Asla kapalı alana LPG'li bir araç olsun veya başka bir şey olsun gazla bırakmak çok güvenli değil. Kaçak olma ihtimali var mıdır? Vardır. Ama bizim esas önemli olan yerdeki olay değil, havada. Pek çok arkadaş diyor ki ya havada LPG infilak eder mi? Havada arkadaşlar infilak etmez LPG. LPG Yani tankın zaten bak ben size daha önce bir test videosu attım. Tankın çarpmada dahi infilak etme ihtimali çok düşük. Adamlar tanka silahla, uzun namlulu silahla ateş ediyorlar, tankı delemiyorlar. Niye? Çünkü içten basınçlı bir kap bu. Ve 3 milim saç, özel çelik saçtan imal edilmiş. Dolayısıyla tankın benzin tankı belki patlar ama LPG tankı kolay kolay patlamaz. Dolayısıyla o konuda rahat olun. LPG son derece güvenli. Hani kimse ya bu işte sırtına bomba takmış veya altına bomba koymuş uçuyor demesin. Öyle değil. Ucuz maliyet, parası bol olan benzinle uçmaya devam etsin arkadaşlar. Ama bizim burada amacımız minimum maliyetle uçabilmek ve iki kişi uçabilmek. Bugün mesela Türkiye'de biz pilotlar, paratrike pilotlar arasında en çok uçan bizim Ahmet abi var. Ahmet Dağaşan, pek çoğunuz tanır. Burdur Bucak'ta oturuyor. O diyor ki Sebahattin ben diyor 1000 liralık benzin alıyorum diyor. İşte dolduruyorum bidonlara diyor. Bir ay bana yetmiyor diyor. Şimdi diyorum ki abi gel taktır LPG ama diyor benim köyden LPG benzini çok uzakta, oraya götürüp getirmem sorun diyor. O yüzden aslında taktıracak Ahmet abi ama öyle bir sorunu olduğu için taktırmıyor. Ama Türkiye'de şu an en çok uçan, en çok uzun süre havada uçan Ahmet abiden başkasını görmüyorum şu an ben. Adam sabah 2 saat, akşam 2 saat. Her gün uçuyor ya, her Allah'ın günü. Sabah 2 saat, akşam 2 saat. Pek çoğunuz görmüşsünüzdür. Canlı yayın yapıyor zaten havadan. Ve esas LPG ona lazım. Ama sırf LPG istasyonu onun bulunduğu semtte olmadığı için onlar işte gidip onu alıp gelmek sorun olacağı için benzinle uçmaya devam ediyor abimiz. Bir tek LPG'nin dezavantajı bu arkadaşlar. Ben mesela yolcumla kalkıyorum, fulluyorum depomu, 1 saat uçuyorum, iniyorum, tamam. Bir yolcu alıyorum günde. O günlük uçuşum tamam. İkinci bir yolcum varsa mutlaka aracı bir benzinle götürüp tekrar LPG doldurmak zorundasınız. Yani şey gibi değil. Az önce de anlattım. Benzin gibi ya yanına işte 20 litre benzin al da ilave et, devam et yolcu uçurmaya. Öyle değil. Bunu mutlaka benzinle gidip tekrar doldurmak zorundasınız. Tek dezavantajı o arkadaşlar. Onun dışında mükemmel. Yani beleş uçuyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, daha fazla kafanızı şişirmeden dediğim gibi taktırmak isteyen arkadaşlara ben her türlü elimden geldiği kadarıyla buradan sorularını cevaplamaya çalışacağım.
Ama bana şunu sormayın sakın, hangi kabloyu nereye neyi bağladınız. Tabi aradan geçti 2 sene, unuttum. O zamanlar ben motorun üzerinden sökmüştüm bu sistemi. O zaman not etmiştim. Şimdi o notlar nerede onu bile hatırlamıyorum. Bunu zaten siz takmayacaksınız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir LPG takan, montaj yapan bir istasyona götürün. Tabi önce bir sorun fiyatı. Biz Atiker'in şu şu sistemini şöyle bir motora taktırmak istiyoruz. Genelde 2000-2500 arası bir şey. 2000 lira desek. Onlar zaten neyi nereye bağlayacak, hangisine artı verecek, hangisine eksiği verecek. Şurada su solenoid valve'leri nereye bağlanacak, beyindeki hangi kabloya bağlanacak bu solenoid valve'ler, onlar hepsini zaten biliyor arkadaşlar. Hani sizin orada onunla uğraşmanıza gerek yok. Siz sadece fiyatı konuşun, pazarlığını yapın adamla, götürün paratrike'ı, verin, onlar montajını yapacak. Ha dediğim gibi enjektörleri, gazı nereden giriş yapıyor diyorlarsa onu ben burada size gösterdim zaten. Esas daha net diğer ilk yayınladığım videoda var arkadaşlar. Orada enjektörleri sökmüşüm. Elimde enjektörler. Girişleri orada daha net belli. O videoları da bu montaj yapacağınız zaman o ustaya gösterin. Bakın deyin, bu arkadaş böyle yapmış, böyle kullanıyor ve gayet verimli. Gidip de kafasına göre başka bir yere enjektör lülesini takmasın. O hortum girişi. İlla benim gösterdiğim yere taksın ki şu an benimki sorunsuz çalışıyor. Yaklaşık da şurada 2 yıl olacak. En ufak bir sorun yok. Gayet de memnunum. O yüzden zaten size tavsiye ediyorum. Boşu boşuna paranızı bir dünya benzin parası vermeyin. Taktırın bir LPG sistemi. Beleş beleş uçun arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.